Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Aqua Slash'ı anlatacağız. Film bir su parkında geçer. Bir katil su kaydıraklarından en hızlı kayan takım olmak için yarışan bir grup lise mezununu hedef alır. Yüzme havuzunda geçecek eğlenceli bir günün kanlı bir cinayet mahalline dönüşeceğini kim düşünebilirdi ki? Tüm bu olayların arkasındaki suçlu kim? Haydi öğrenelim. Film yüzme havuzunda öpüşen bir erkek ve kadınla başlar. Cindy ve Brad havuzda çalışan iki can kurtarandır. O gece ikisi kaydıraklardan birinde eğlenmeyi planlıyordur ama aniden elinde palayla gizemli bir figür ortaya çıkar. İkisinin de öldürülmesi ve o havuzda ölmesi gerekiyordur. Film daha sonra öğrencilerin mezuniyetlerini Wet Valley Su Parkı adlı yüzme havuzunda eğlenerek kutlayacakları Valley Hills Lisesi'ne döner. Sınıf başkanı Alice bu haberi arabasından duyurur. Tüm öğrenciler bu mezuniyet törenini memnuniyetle karşılarlar. Sadece yüzerek eğlenmekle kalmayacaklar, aynı zamanda su parkında üç gün kalacaklardır. Arkadaşı Chad ve Slim ile birlikte gelen Josh adında bir öğrenciyi görürüz. The Blats adında bir okul grubuna katılırlar. Grup enstrümanlarını hazırlarken Carter adında yaşlı bir adam onlara yaklaşır. Bu yaşlı adam yüzme havuzunda can kurtaran olduğunu söyler. Hatta otuz beş yıldır orada çalışıyordur ve su parkı hala kendisine güveniyordur. Kimberly adında bir kız daha sonra Josh ve arkadaşlarına yaklaşır. Kimberly, Josh'ın liseden eski kız arkadaşıdır. Şimdi Wet Valley Su Parkı'nda yüzme havuzu sorumlusu olarak çalışmaktadır. Kimberly'nin erkek arkadaşı Tommy onlara yaklaşır. Tommy'nin ikisinin yakınlığından hoşlanmadığı anlaşılır. Tommy daha sonra Kimberly'yi öğle yemeğine götürür. Sahne Josh'un babası Michelle'e geçer. O sırada Josh'la telefondadır. Josh Michelle'den o gece grubunun konserini izlemesi için Wet Valley Su Parkı'na gelmesini ister. Michelle'in arabasında binanın planının bulunduğunu görürüz. Wet Valley Su Parkı'ndaki eğlence çoktan başlamıştır. Valley Hills Lisesi mezunları su parkındaki etkinliklerinin tadını çıkarıyordur. Çok yüksek ve aynı zamanda ürkütücü olan meşhur kaydıraklarda eğleniyorlardır. Tüm öğrenciler iyi vakit geçiriyor gibidir. Ancak bazı inatçı öğrenciler havuza içki getirmiştir. Bir talihsizlik sonucu çarpışırlar ve biri kırılan içki şişesinden dolayı yaralanır. Olay havuz sahibi Paul'u gelip oradaki sorunlarla ilgilenmeye mecbur bırakır. İki oğlanın çarpışması nedeniyle havuz suyuna kan karışmıştır. Carter havuzun dibindeki kırık camı temizlemek zorunda kalır. O öğleden sonra Tommy ve Kimberly, Josh ve iki arkadaşıyla tekrar buluşur. Chad ve Slim Tommy'den müzik aletleri için kablo kurmalarına yardım etmesini ister. Amaçlarının Josh ve Kimberly'nin Tommy tarafından rahatsız edilmeden yalnız kalmaları olduğu anlaşılır. İkili birbirine daha çok yakınlaşır. Eğlenmek için karanlık bir yere giderler. Tommy Kimberly'yi hiçbir yerde bulamayınca çok sinirlenir. O gece Michelle, Priscilla adında güzel bir kadınla yemek yemektedir. Priscilla'nın Wet Valley Su Parkı'nın sahibi Paul'un karısı olduğunu öğreniriz. Bu arada Michelle birçok kadının sevdiği zengin bir milyarderdir. Samimi bir gece geçirirler. Eğlenceden sonra Josh ve Kimberly havuzun ortasına döner. Josh daha sonra grup performanslarıyla herkesi eğlendirmeye başlar. Bu arada Kimberly, Josh'un şovunu izlediğine mutlu olmuş gibidir. Tommy kıskanır ve gittikçe daha çok sinirlenir. Michelle ve Priscilla da Josh'un müzik performansını izlemek için havuza gelmişlerdir. Phil adında bir öğrenci havuz banyosunda gizlice Josh ve Kimberly'yi çekmiştir. Daha sonra videoyu tüm öğrencilerin telefonuna gönderir. Videoyu gören Tommy çok sinirlenir ve sahnede şarkı söyleyen Josh'a saldırır. Kavga ederler ve Tommy sinirle olay yerini terk eder. Priscilla kocası Paul'un Alice adında bir öğrenciyle ilişkisi olduğunu görünce ortalık daha çok karışır. Parti dağılır ve herkes sahne alanından ayrılır. Gecenin devamında yüzü morarmış Josh'un yanına babası gelir.
Michelle, Wet Valley su parkını satın almakla ilgileniyordur ve Josh'a fikrini sorar. Alice konuşmalarına kulak misafiri olur. Alice Paul'a gider ve su parkını Josh'ın babasına satıp satmayacağını sorar. Paul bunu reddeder çünkü su parkı onun tek gelir kaynağıdır. Alice ona inanmaz ve gider. Saat iyice geç olmaya başlamıştır ve bütün öğrenciler dinlenmek için odalarına çekilir. Birisi sessizce su kaydıraklarından birini kırmakla ve birinin ortasına iki keskin demir yerleştirmekle meşguldür. Sanki korkunç bir öldürme planı hazırlıyormuş gibi. Sabah olmak üzeredir. Michelle, Wet Valley su parkındaki uzun kaydırağa bakar ve su parkını alma fikrini düşünür. Aniden gizemli bir figür gelip ona saldırır. Bir bacağından vurulur ve küçük bir depoya sürüklenir. Beklenmedik bir şekilde sıkışık depoda korkunç görünen Cindy ve Brad'in cesetleriyle karşılaşır. Bunlar filmin başında ölen iki can kurtarandır. Sahne önceki gece kavga çıkardığı için kovulan Tommy'ye döner. Tommy üzgün görünür çünkü Kimberly ondan ayrılmıştır. Birden Carter yanına gelir ve artık Kimberly'yi düşünmesine gerek olmadığını, çünkü Kimberly'nin onu umursamadığını söyler. Tommy ise hala Kimberly'yi çok seviyordur. Öğlen olur. Carter lise mezunları için tüm su kaydıraklarını hazırlamaya başlar. Eğlenceli günlerine devam edebilmeleri için uzun kaydırağa su koyar. Hiç kimse su kaydıraklarından birine hayatlarını almaya hazır iki keskin demirin yerleştirildiğini fark etmez. O sırada genç bir adamla eğlenen Priscilla Paul tarafından yakalanır. Priscilla kocasını umursamaz, özellikle de Alice ile ilişkisi olduğu için. O sırada Paul panik halindedir çünkü iki havuz can kurtaranı Brad ve Cindy'yi bulamamıştır. Sonunda Priscilla'dan o gün havuz bekçisi olmasını ister. İkindi yaklaşır ve öğrenciler su parkında eğlencelerine devam etmeye hazırlanırlar. Paul beş yüz dolar ödüllü bir yarışma düzenleyeceğini açıklar. Katılımcıların görevi üç kişilik bir ekip oluşturmaktır ve oradaki su kaydıraklarından birinden kaymaları istenir. En hızlı kayan takım yarışmayı kazanacaktır. Josh yarışmaya katılmak için çok heyecanlı görünüyordur. Takımı elbette Chad ve Slim'dir. Ne var ki garip bir şekilde Slim'i hiçbir yerde bulamazlar. Priscilla bir kupayla gelir. Yarışmanın kazananının parayla birlikte kupayı alacağını söyler. Tommy kovulduğu halde geldiği için gerginlik çıkar ama Tommy ziyaretçi olarak geldiğini söyler. Josh'a hala kin beslediği ve acısının intikamını almak istediği bellidir. Tommy su kaydırağı alanına gittiğinde Phil ve arkadaşları tarafından kovulur. Tommy sonra gider. Slim gelmediği için Josh ve Chad sonunda Kimberly'den takımlarına katılmasını ister. Yarışmaya katılmasına izin verilmediğinden rahatsız olan Tommy bir tuhaflık fark eder. Su kaydırağının bir kısmından akan suyu görür. Bu tabii ki gizemli adamın bir önceki gece kaydırağı sabote etmesinden kaynaklanıyordur. Ek olarak su kaydırağındaki deliklere ait plastik parçalar da bulur. Öğrenciler yaklaşan tehlikenin farkında değillerdir. Heyecanla merdivenleri tırmanmaya başlarlar. Bu arada Carter havuza göz kulak olmakla görevlendirilir ve takımların hızını ölçecektir. Su kaydırağında bir sorun olduğundan emin olan Tommy hemen oradaki öğrencileri uyarır. Ne yazık ki hiç kimse onu umursamaz. Paul silahını çoktan havaya ateşlemiş, yarışmanın başladığını işaret etmiştir. Öğrenciler hemen su kaydırağından kayarlar. Josh'ın takımı da bir numaralı kaydıraktan kayar. Tommy kaymalarını engellemeye çalışır ancak sinirlenen Phil onu itince kaydırağa düşer ve tabii ki felaket başlar. üç numaralı kaydıraktan kayan üç kadının vücutları parçalara ayrılır. Kan hemen havuz suyuna karışır. İzleyenler histerik çığlıklar atar. Dahası kadın bedenlerinin parçaları yüzme havuzuna düşer.
Korkan insanlar hemen kaçmaya başlar. Carter bile düşüp bacağını burkar. Ne yazık ki Tommy üzerinde demir parçaları olan kaydırağa düşmüştür. Önceki kadınların vücudunun parçaları arasında kalır. Arkasından kimsenin kaymayacağını ummaktan başka yapabileceği bir şey yoktur. Çünkü birisi gelirse o da ölecektir. Carter panikler ve hemen Priscilla'dan öğrencilerin kaymasını engellemesini ister. Telsiz arızalanır ve Priscilla Carter'ın ne dediğini duyamaz. Priscilla daha sonra Paul'a kaydıraktan kayması için meydan okur. Evliliklerinin normale dönmesini istiyorsa kazanmasının şart olduğunu söyler. Sonunda Paul meydan okumayı kabul eder ve gider. Maalesef üç numaralı su kaydırağından kayar. Çoktan aşağıdaki havuzda olan Josh kanlı trajediyi fark eder. Hemen tepeye tırmanır ve herkesten kaymayı bırakmasını ister. Josh'un uyarısını duyan Paul önündeki iki kızı bırakır ve düşmemeye çalışır. Neyse ki Josh elini tutmayı başarır. Bu arada su kaydırağında kayan iki kız Tommy'nin cesediyle çarpışmak zorunda kalır. Onlar da vücutları parçalara ayrılarak ölürler. Kan ve insan vücudu parçalarıyla dolu bir yüzme havuzunda atmosfer daha da gerilir. Carter hızlı davranması gerektiğini biliyordur. Bu yüzden Kimberly ve Chad'den depodaki su pompasını kapatmalarını ister. Böylece daha fazla kurban olmayacaktır. Depoya giden Kimberly, Michelle'in vücudunun her yerinde kesikler bulunan cesedini görünce şaşırır. Brad ve Cindy'nin cesetleri de yerde yatıyordur. Havuzun ortasına geri döneriz. Yoğun su akışı nedeniyle Paul artık daha fazla tutunamaz ve vücudu su tarafından taşınır. Böylelikle kaydırağa girer. Paul ölümcül su kaydırağının bir sonraki kurbanı olur. Seyirciye kan ve insan vücudu parçalarıyla dolu bir yüzme havuzu manzarası sunulur. Bu Wet Valley Su Parkı'nda yaşanan en korkunç trajedi olmuştur. Film birkaç ay sonraya atlar. Josh noter binasındadır. Bir avukat ona babasının ona çok fazla miras bıraktığını söyler ancak bir işlem tamamlanmamıştır. yirmi milyon dolarlık bir değere sahip olan Wet Valley Su Parkı'nın satın alınması. Priscilla, Paul'un ölümü yüzünden hala üzgün görünüyordur. Daha sonra su parkının satışından gelen parayı alır. Priscilla'nın yüzündeki hüzün gözyaşları hemen mutlu bir gülümsemeye dönüşür. Artık Wet Valley Su Parkı'nda cinayetleri kimin işlediğini öğrenmiş oluruz. Film burada biter.
Bunun gibi daha fazla video için abone olun. Bildirimleri açın ve kanalı desteklemek için beğenin. İzlediğiniz için teşekkürler.